Bir yiğit gurbete düşse gör başına neler gelir diye bir laf vardır ya. Buradaki altını çizmek istediğim şey başına gelmek. Yani bir olayın başına gelmesi. Hayatlarında yaşadıkları şeylerin kendi özgür seçimleriyle değil de şanssızlıklarıyla alakalı olduğunu düşünürsünüz. Rüzgar esiyor, sen bir yapraksın. Rüzgar bu tarafa esince yaprak böyle uçar gider. Bu taraftan esince bakalım buradan uçar gidersin. Senin iraden yoktur. Halbuki durum böyle değildir arkadaşlar. Hayatın tümünü değiştirecek manivela, kaldıraç, özgür irade ve özgür seçimin varlığının farkında olmak. Arkadaşlar hoş geldiniz kanalımıza. Bugün yine çok önemli, çok gerçekten çok önemli bir konu. İnsan hayatı için temel taşı diyeceğimiz, temel taşı, binalarda temel taşı vardır biliyorsunuz. Temel taşı diyebileceğimiz çok önemli bir konu. O da özgür seçim arkadaşlar. Özgür seçim. Başka bir deyişle özgür irade, ama irade çok anlaşılmıyor. Seçim daha iyi. Yani seçimlerini özgürce yapmak, öyle diyelim. Şimdi diyeceksiniz ki bunun nesi çok önemli? Yani nesi önemli bunun? Şu önemli arkadaşlar. Biz şimdi çocukken etrafımıza baktığımızda bazı insanların kendi ailemizden tabii, sülalemizden, annemiz, babamız, dayı, amca, yeğen, büyük baba neyse, bazı insanların bazı sorunları olduğunu görürüz. Birisi işte eşinden ayrılmıştır, öbürünün eşi onu aldatıyordur, biri kaçmıştır, öbürü hasta olmuştur. Biri çocukken öksüz kalmıştır, babası ölmüştür. Büyük babanız göçlerle büyük çileler çekip bir ülkeden malını, mülkünü, çiftliğini, çubuğunu bırakarak bir yerlere, buralara gelmiştir. Bu sırada da tanıdıklarını kaybetmiştir. Onlar yolda kalmışlardır, ölmüşlerdir. Bazıları da, bazı aile, bazı sülalenizden bazıları da kaza geçirmiştir, kazada ölmüştür ya da hastalanmıştır, bir yerine bir malul olmuştur yani. Bazıları da Evliliklerinde mutsuz olmuşlardır. Birkaç evlilik yapmışlardır. Bazıları kaçırılmışlardır mesela. Daha kaçırılmışlardır. Tabii. Şimdi daha kaçırılmıyor gerçi de artık. Yani bu geçmiş zamanlardan bahsediyorum. Büyük babanız, teyzeniz, nineniz falan filan. Ve siz bunları duyarsınız. Bunlar hep ama şu tonda anlatılır. İşte başına bunlar geldi gibi anlatılır. Ya da bir yiğit gurbete düşse gör başına neler gelir diye bir laf vardır ya. Buradaki altını çizmek istediğim şey başına gelmek. Yani bir olayın başına gelmesi, olayın denk düşmesi gibi bunu şey yaparsak, söylersek. Ve alt metinde şu vardır. O kişi başına gelmiştir çünkü şanslı değildir, talihsizdir, kısmetsizdir. O kişi bahtsızdır, bahtı açık değildir. Özeti budur yani. Sonra siz o çocuk halinizde dersiniz ki ha, bazı insanlar şanslı, bazı insanlar şanssız. O şanssızdı, başına o geldi. Ve o zaman siz insanların hayatlarında yaşadıkları şeylerin kendi özgür seçimleriyle değil de şanssızlıklarıyla alakalı olduğunu düşünürsünüz. İşte o zaman büyük bir tuzağa yakalanırsınız. Bu büyük bir tuzaktır. Büyük bir tuzaktır. Neden onun o başına gelmiştir? El cevap, o şanssız biridir. Şans nedir? Talihsizliktir. Talihsizlik nedir? Bahtsızlıktır. Bahtsızlık nedir? Sen sormaya devam ediyorsun. Kaderi öyleymiş. Boş, afaki ve havada bir şey. Değil mi? Halbuki ve ne yaparsın? Halbuki'den önce şunu söyleyeyim. Ne yaparsın sen? Gidersin o bahtsız kişilerden biriyle özdeş olursun ve kendi özgür seçimlerinin, özgür irade gücünü kullanmazsın artık. O güçten vazgeçersin. Yani sen aslında aklını kullanmamaya başlarsın. Aklını kullanmayı bırakırsın. Tedbir almak, bilgi toplamak, değil mi? Bilgi toplamak, öğrenmek, bilmek, çaba göstermek, bir şeyi başarmak için onu defalarca denemek, Sonra bir daha denemek. Olmayınca nerede eksik yaptım, neyi nasıl yaparsam nasıl sonuç alıyorum diye denemek. Bunların hepsini bırakırsın. Çünkü şans varsa beklersin. Bakalım bugün başıma neler gelecek diye baktım. Başına neler. Benim gözümün önüne bu başına neler geldi lafında böyle bir benzetme, metafor oluşur. Ve en son kitabımda yazmıştım bunu. Bağırsak Virüsü İnsan Tanrı kitabında. Duyduğum bir şey, gazete haberi. Bir genç memleketten geliyor ya da işte İstanbul'un bir yerinden sınava girecek, üniversite sınavına. Erkenden gidiyor. Beyoğlu'nda bir şeyde oturuyor. Çay ocağında böyle saçağın altında çay içecek derken binanın üstünden bir tuğla parçası düşüyor çocuğun kafasına ve çocuk ölüyor. Hani bu tam başına geldi oluyor yani. Gör başına neler gelir. O zaman ne oluyor? Yani kafana bir şey düşebilir. Saksı düşebilir, tuğla düşebilir, yorgun bir mermi gelebilir. Bir tane deli bozuk biri, şizofren biri. Öyle şey de mesela yolda yürüyorsun, birisi yürüyor. Arkadan geliyor birisi bıçaklıyor. Olmuştu öyle bir olay olmuştu. Takip ediyor onu. Sonra adama diyorlar ki sen yani bunu niçin yaptın? O gün diyor birini öldürmeye niyet ettim diyor. Bak şimdi adama. Takip ettim diyor. Birkaç kişiyi takip ettim diyor. O gözüme onu kestirdim diyor. Allah Allah. Serseri mayın yani. Sadece mayın, sadece mermi, sadece tuğla değil. Öyle bir insan da denk düşebilir diye düşünürsün. Değil mi? Yani doğuşta bir şey oluyor mesela. Sakat doğuyorsun. O çocuk doğmuyor da bu sakat oluyor gibi. Şimdi böyle düşündüğün an, şansa, talihe inandığın an dediğim gibi elin kolun böyle oluyorsun. Tutuklu gibisin yani. Tamamen hapsedilmiş gibisin. Böyle parmaklıklar arasındasın. Ya da rüzgar esiyor. Sen bir yapraksın. Rüzgar bu tarafa esince yaprak böyle uçar gider. Bu taraftan esince bakalım buradan uçar gidersin. Senin iraden yoktur. Halbuki durum böyle değildir arkadaşlar. Bilinçaltının devasa, devasa, derin, devasa, derin ve sonsuz gücünü, neredeyse sonsuz olan gücünü bildiğinizde O kişilerin bilinçaltının en derin noktasında bunları seçtiğini görürsünüz. Bazılarına aklımızın ermeyebilir. Yani neden olduğunu bir türlü düşünemezsiniz. Hak etmemiş gibi gelir size. Ya da tersi durumlar var. İyilikler var mesela. Milli piyangodan para çıkıyor. Yerde altın buluyor. Bir kura çekiliyor. Değil mi? Lotoda en büyük ikramiye ona vuruyor falan. Bahçesini kazıyor, altın çıkıyor. Birisiyle evleniyor. İşte kadın ya da erkek, eşi süper biri çıkıyor, öbürünün berbat çıkıyor. Nasıl oluyor? Neye göre seçiyor bunu? Bilinçaltı yazılımının orada olup biten inançların, seçimlerin farkına varmadığımız için hayat bize ne gelmeye başlıyor? Abes, abes geliyor, saçma geliyor. Yani şans dediğimiz şey aslında gerisine baktığımız zaman abes olan bir şey, saçma bir şey. Halbuki evrende saçmalık yok, abeslik hiç yok. Abeslik yok. Çünkü yaratıcı asla abes iş yapmaz. Yaratıcının bir diğer adı da haktır. Hak, adalettir. Adaleti temsil eder. Evrende adaletin eğer yoksa, şu kadar bir nanometre adalet yoksa evren yok olur. Evren adalet olduğu için vardır ve işler, çalışır. Evrenin çalışması adaletle mümkündür. Adaleti şöyle açıklayalım. Şu karşıda bir kamera var. Kameranın bir yapılması var, değil mi? Ne için yapılıyor? İşte merceği, arkadaki kutusu, vizörü, tripodu vesaire. İşte burada ön izleme şeyi, görsellerin bakıldığı yer var. Hepsi bir amaçla yapılıyor. Bunu yapan kişi bunu bu amaca göre tasarlıyor arkadaşlar. Evrende, Tanrı da evreni yaratırken amaçlılık ve adalet üstüne. Adalet her şeyin belli bir olumlu nedene göre yaratılmasıdır. Kimse hak etmediği bir şeyi yaşamaz. Bunu tam aklınızda, dilinizde değil, tam kalbinizde, yani bilinçaltınızda, bildiğinizde demeyeceğim, hatırladığınızda hayatta her şey yerli yerine oturur. Ben bazen şaka yaparım, derim ki eğitimlerde falan, derim ki ya şuradan yola şey yapalım, polis marifetiyle böyle yolu keselim, tek tek alalım. Elimizde de bir cihaz olsun. İşte Şansa kadere inanıyor mu yoksa özgür seçime mi diye. Şuradan 10.000 kişi geçse bir tanesi bile, belki bir tanesi inanıyor çıkar diye. Çünkü neden? İnsan kendi yüksek yapım gücünü, yaratanın kendisine verdiği yapım irade gücünü fark etmediği için böyle yaşıyor. Dolayısıyla hayatın tümünü değiştirecek manivela, kaldıraç, özgür irade ve özgür seçimin varlığının farkında olmak, kabul etmek ve onu kullanmaktır. O zaman tüm hayatınız değişir. Tüm hayatınız değişir. Tersine, eğer bunu fark etmezseniz hayatınızda hiçbir gerçek ilerleme, gerçek bir yükseliş ve dolayısıyla gerçek bir mutluluk olmayacaktır arkadaşlar. Evet, bu videoyu da bu şekilde yavaş yavaş bitirelim. Arkadaşlar, bu ve buna benzer diğer videoları YouTube kanalına izleyebilirsiniz, abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz ve eğer varsa üzerinde konuşulmasını istediğiniz konular, onları da bize yazabilirsiniz. Hoşça kalın.